Elif,
Aliye teyze.
sana meyve suyu getirdim.
Teşekkür ederim.
Ders mi çalışıyorsun?
Hı hı. Öğretmenimin verdiği şeyleri yapıyorum.
Aferin benim akıllı kızım. Annen seni böyle görse çok mutlu olurdu değil mi? Sen çok çalışkan, çok akıllı bir kızsın. Yoksa annene mi benziyorsun sen? Annen de senin gibi çalışkan değil mi? Aa, Elif, bunlar ne güzelmiş böyle.
Melek teyze getirdi. Çok güzel değil mi?
Yavrum benim. Bizim yüzümüzden hem anacığına el olmuş, hem de hasret kalmış. Ah Elif'im, ah.
Anne, abimle konuşabildin mi?
Konuştum.
Neredeymiş peki? Öyle o gün birdenbire çıkıp evden gitti. Bir daha da gelmedi. Anne, bir şey mi var?
İşi varmış kızım. Arayıp bana haber verdi.
Gel anneciğim. Gel hadi. Gel. Otur şöyle. Bak. Hiçbir şey yemezsen hasta olursun.
Yenge ne oluyor?
Anne, hadi iç çorbandan. Bak iyi olacaksın.
Anne, ne oluyor?
Elif, çorban bitti. Pilav da koyayım mı sana?
Olur.
Tamam.
Hayır, hayır, hayır. Tuğçe, Tuğçe. Halacığım otur sen.
Ama neden annem hep böyle yapıyor? Niye hep ağlıyor?
Bilmiyorum halacığım. Bilmiyorum. Bilmiyorum.